Ay, <laughs> Gizem Hanımcığım, sizle beraber bir davete katılmak, yani bir selebritiye eşlik etmek benim için honor olur.
Ay aşk olsun bebeğim ya, benim onörümdür yani. Çok teşekkür ederim.
Nasıl bir davet acaba? Ay, şu an adrenalin tavan yaptı.
Şekerim şimdi bu bir makyaj markasının yeni koleksiyonunun lansmanı. Hep doğal ürünler. Sonuçta ben de Türk moda ve güzellik sektöründe doğallığın sembolü olduğum için katılmam lazım.
Ben zaten asla inanamıyorum. Tek bir müdahale olmadan böyle bir güzellik.
Hiç müdahale yok. Cengiz Bey bana asla müdahale etmez biliyor musun? Diyor ki git diyor ne istiyorsan yaptır şıkır şıkır diyor. Bir tek diyor çok botoksu abarttığın zaman geceleri böyle bir ani gördüğümde bir tedirgin oluyorum, bir çarpıntı oluyor. Onun dışında ne istiyorsan diyor. Ben hiç parasında falan değilim yani diyor.
<laughs> Cengiz Bey size çok düşkün. <laughs> Bu kalburüstü davet ne zaman acaba Gizemciğim?
Aşkım bu öbür gün akşam 7'de.
Akşam mı?
Akşam.
Hadi be. Ha.
Ne oldu kız?
Yok yani, Yaşar Bey akşam çıkmama sıcak bakmayabilir de. O da bana çok düşkün.
Aa, ama nasıl şey bu ya? Aa, yok artık. Nerede yaşıyoruz biz yani? Şey mi burası? Ne o ülkenin adı? Suudiye mi?
Suriye.
Yok değil, şey daha uzak, daha sıcak bir yer. Neresi orası?
Suudi Arabistan.
Sanki gibi ama böyle iki isimli değil de tek isimli gibi.
Suadiye değil herhalde.
Yok karşıda değil. Neyse şimdi tam şey yapamadım lokasyonunu da hani hangi devirdeyiz diyorum. Ne demek ya karını akşam dışarı salmamak falan falan.
Yok canım, ben hallederim. O daveti asla kaçırmam. Sonuçta beni cemiyet hayatına takdim edeceksin. <laughs> Halledeceğim. Yaşar Bey beni kırmaz. Medeni bir metropol erkeğidir. Halledeceğim. Gizemciğim, 7'de başlayan bu davet neydi adı?
Şekerim lansman dedim ya, makyaj line'ının lansmanı.
Ha, bu lansman. Sence akşam kaçta biter?
Kız çok eğlenirsek sabaha kadar kalırız be. Ha? Çünkü çok güzel ortam olacak sana söyleyeyim. Piyasa olacak, herkesler orada olacak.
Herkesler? İş, cemiyet hayatı, böyle sanat dünyasının önde gelenler falan diyorsun.
Ay Safiyeciğim bir şey soracağım. Sen bu iğrenç şeyi niye sabahtan beri elinde taşıyorsun? Ne yapacaksın? Bir garibana mı vereceksin? Homeless'e mi vereceksin? Ne bu?
Bunu?
Ha?
Yok, kuru temizlemeye verelim temiz dursun dedik. Anısı var da.
Ha anısı var.
Evet.
Anladım.
Nerede ki kuru temizleme?
Kuru temizleme, kuru temizleme.
Merhaba kardeş.
Buyurun.
Kuru temizlemeci nerede?
Ha. Şimdi Cafe de Flor'u biliyor musunuz?
Bu AVM'de mi?
Yok. Paris'te. Yolunuz düşerse muhakkak uğrayın. Bir kahve filan için çok meşhurdur.
Evet.
Evet.
Pardon, biz kuru temizlemeci demiştik de.
Sorun yok. Kuru temizlemeci de gidip içsin. O da sever orayı.
Yo tamam, ben anladım seni. Tamam, ben çözdüm seni. Hatta birazcık da mimledim seni yani, haberin olsun. Tamam, çok teşekkür ederiz, sağ ol.
Rica ederim. Ne demek? Aklınıza bir şey takılırsa 7/24 gelip bana sorabilirsiniz.
Eksik olma canım, teşekkür ederim Yusuf.
Ne demek? Ne demek? Danışmayız ya çünkü biz burada.
Ay anne, makyaj ürünü davetiyse kesin beleşe bir sürü makyaj malzemesi hediye ederler biliyor musun?
Deme Yıldız. Tam Jet Sosyete'ye bodozlama girme fırsatı. Ama babandan nasıl izin alacağım?
Vermez. Akşam akşam kadın başına nereye gidiyorsun der. Bir yalan uyduracağım mecbur.
Of! Hiç de babana yalan söyleyemem biliyorsun. Ne diyeceğim ki?
Öyle davet mavet tehlikeli laflar yok ha. Şey de, kadın kadına gideceğiz de. Hatta Mevlüt'e gidiyoruz de.
Mevlüt mü?
Hı.
Tövbe estağfurullah. Peki kim ölmüş?
Onları hep önceden kafandan planlayacaksın. Babam ararsa sakın açmayacaksın. Dua okunurken nasıl açacaktım diyeceksin, zeytinyağı gibi üste çıkacaksın. Şişt, bana bak. Yanına giderken eşarp almayı unutma ha.
Sebep?
Mevlüt'te başını neyle örteceksin acaba anne ha? Anne, konsantre ol. Detaylar çok önemli.
He he doğru diyorsun. <laughs> Vay be. Doğru. Profesyonel yalancısın Yıldız. Bu hayali senaryolarını evden kaçıp gezmek için değil, televizyon dizilerinde falan kullansan hayatımız kurtulmuştu.
Beyaz yakalıları kendime asker ettim Safiye.
Helal olsun kumandanım.
Mum oldular, mum. Bugün ofiste beni görmen lazımdı. Roket gibiydim kız.
Ya benim kocam girdiği her ortamda o ortamın kralı olmasını bilir.
Ne kralı ya? İmparator! <laughs> Beni nasıl sevdiler, nasıl hürmet gösterdiler, nasıl el üstünde tuttular anlatamam ya. Eridiler karşımda ya.
Hak ediyorsun Yaşar'cığım.
Meğersem ben de en başından beri CEO kumaşı varmış Safiye, biliyor musun? Yaşar Bey, siz bu zamana kadar neredeydiniz diye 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 paralandılar ya.
Beklenen lider ruh bulundu tabii.
Çok öngörü var bende ondan. Diyorlar ki Yaşar Bey siz ne kadar çok Elon Musk'a benziyorsunuz.
Elon mu?
Elon.
Elon Delon mu diyorlar?
Önce ben de öyle sandım.
Kocamı Elon Delon'a falan benzetip asılan karı kız varsa var ya... O ofisi yakarım ha!
<laughs> Yok kız, bu başka Elon. <laughs> Geleceği kuruyormuş.
He, yani medyum gibi mi?
İnsan senden her gün bir şey öğreniyor Yaşar'cığım. Deniz derya gibi dolu bir adamsın. Bu arada ben öbür gün akşam yokum, bir yere gideceğim.
Efendim? Akşam. Gideceksin akşam. Nereye gideceksin? Akşam. Ben konuyu anlamadım. Akşam.
Şimdi şeyle, Gizem Hanım davet etti. Gitmek zorundayım.
Nereye ya?
Kameraya enişte.
Hı?
Abla bir şey soracağım ya. Bu kameraya kim oluyor buralarda? Nerede oturuyor? Hangi villa onunki biliyor musun?
Kameriye diye o yürüme yolunun oradaki takta kulübeye diyorlar gündüz.
Ha, oturma yerine.
Evet.
Oldu eyvallah.